Düzce Belediyesi hafta sonu şehri etkisi altına alan yoğun kar yağışı ile mücadelede yoğun bir çalışma yürüttü. Meteorolojik uyarıları dikkate alarak kar yağışı öncesinde hazırlıklarını tamamlayan belediye, merkez, Konuralp ve Bahçeşehir'de oluşturduğu koordinasyon merkezleriyle sahada teyakkuz haline geçti. Kar yağışının başlamasıyla birlikte sahaya inen kar timleri yolların açık ve güvenli olmasını sağlamak için 24 saat kesintisiz bir çalışma başlattı. Fen İşleri, Su Kanal, Park ve Bahçe Temizlik İşleri Müdürlüğü ekiplerinin koordineli şekilde çalıştığı karla mücadele çalışmalarına toplamda 160 personel ve 42 araç katıldı. Cumartesi gecesi itibariyle 70 personel karla mücadele için sahada görev alırken pazar günü personel sayısı arttırılarak 120 kişiye çıkarıldı. Kar yağışının şiddetini arttırmasıyla birlikte Düzce Belediyesi toplamda 160 personel ile çalışmalarını devam ettiriyor. Düzce'de meteorolojik uyarılara rağmen lastiğini değiştirme işini son zamanlara bırakan araç sahipleri lastikçilerde yoğunluk yaşanmasına neden oldu. Sürücüler yoğunluğa rağmen sıra beklemeyi göze aldı.
Lastik taktırıyorum.
Kaldınız mı yolda?
Yok, kalmadım da kar yağdı, hazırlık kalırız diye ya.
Hazırlıksız yakalandınız siz de.
Evet, hazırlıksız yakalandık.
Peki ne zamandır bekliyorsunuz?
8'den beri bekliyorum. Sıra çok.
Kar yağdı. Siz de lastikçinin önündesiniz.
Maalesef. Tabii kar birazcık erken gelince mecburen yani biz de artık ellerimizi hızlı tutmaya başladık yani yapacak bir şey yok. Ya biraz geç kaldık ama yani artık zamanıdır. Zaten haftaya da herhalde yasa olarak zaman başlıyor kar tipi lastiklerin. İşte biz de geldik, sıramızı bekliyoruz. İşte lastiklerimizi takacağız inşallah.
Kaçtan beri bekliyorsunuz?
Kaçtan beri aslında ben fazla beklemiyorum. 9.30'da geldim yani. İşte bekliyoruz.
Bu ilk karda bir yolda kalma oldu mu?
Allah şükür hani kar çok olunca ya zaten arabamda kışlık lastiklerim vardı ancak tarihi eski olduğu için fazla randımanlı çalışmadı. Allah şükür ben öyle bir sıkıntı yaşamadım bu sene.
Şimdi bu sene kar birazcık tahminlerden önce yağdı. Geçtiğimiz senelerde hep kar yağacak, kar yağacak söylentileri oluyordu fakat kar yağmıyordu. Bundan dolayı da müşteriler çok rahat davrandılar. Fakat bu sene güneşli bir sabahın ardından akşamında yoğun bir kar yağışı olunca biz dahil tüm lastikçilerin önü şu anda gördüğünüz gibi full doldu. Şu dakika sırada bekleyen tam 45 tane araç var. Çok yoğun bir şekilde lastik montajı yapıyoruz.
Düzce'de hafta sonu aralıklarla yağan kar yaşamı olumsuz etkiledi. Yoğun kar yağışı nedeniyle Düzce Valisi Selçuk Aslan eğitime bir gün ara verildiğini açıkladı. Eğitime verilen arada aileler çocuklarıyla birlikte kar tatilinin tadını çıkarttılar. Bahçeşehir bölgesinde bulunan park alanında yamaçlara çıkan aileler çocuklarıyla birlikte yanlarında getirdikleri poşet, bot, kızak ile kayarak doyasıya eğlendiler. Soğuk havayı aldırmadan kayan çocuklarını izleyen, zaman zaman da onlarla birlikte kayan anne ve babalar da çocuklarıyla birlikte keyifli anlar yaşadı.
Tatilini değerlendirmeye geldik değil mi?
İyi oldu mu?
Öğretmen izin verdi.
Ya.
Niye? <laughs> Okuldan mı kaçtın?
Okuldan mı kaçtın sen?
Ya. Hayır.
Nasıl geldin bugün buraya?
Bugün izin verdiler. Biz de buraya kaymaya geldik değil mi kızım?
Evet.
Bir tatil değerlendirelim dedik.
Çocuklarla birlikte gelmişsiniz.
Aynen. Çocuklar böyle seviyor. Bunlara da fırsat oldu.
Ben kayı çok seviyorum.
Dedim. Bunlara hemen ilk fırsatta geldik değil mi? Evet.
Baba.
Bu sene biraz daha kar yapmadı ama.
Evet, söyle bakalım.
Heh.
Ben kayı çok seviyorum.
Ne yaptık biz kızım?
Ne yaptın bugün?
Kardan adam yaptık mı?
Kardan olan yapamadık. Kaydık buradan.
Kaydınız. Bugün okul?
Bugün okul bir gün tatil.
Kaç gün olsun?
Bir gün daha istesen. Bir gün daha olsun mu?
Karın keyfini siz de çıkarttınız galiba.
Evet, çok güzel, çok eğlenceli. Çocuklarla birlikte geldik. Çok güzel.
<laughs> Tatil bugün herhalde.
Evet.
Eğlendik. Bir daha da buraya çok gelmek isteriz. Çok güzeldi.
Evet, kayaklarımızla buradan kaydık ve o kadar çok eğlendik ki çok mutluyuz yani.
Evet.
Bugün tatil herhalde.
Öyle diyeyim. Evet.
Tatil uzasın mı?
Evet. <laughs> Yarın da tatil olsa çok seviniriz.
Evet. Bir daha buraya gelmek çok isterim.
Evet.
Teşekkürler.
Kar yağışının etkisini gösterdiği D100 Karayolu Bolu Dağı kesimi ve D100 Karayolu'nun Yumurkaya Abant Kavşağı, Elmalık, Bakacak, Seymenler, Karanlıkdere, Bıçkıyanı, Sarıçökek bölgesinde görüş mesafesi yaklaşık 30 metreye kadar düştü. Karayolları ekipleri yolun kapanmaması için çalışmalarını aralıksız olarak sürdürüyor. Kış lastiği takmayan ve aracı arıza yapan sürücüler nedeniyle bölgede trafik zaman zaman aksıyor. İki gündür etkili olarak yağan kar, Temin Bolu geçişinde kar kalınlığını yeşil alanlarda 75 santimetreye ulaştı. Kar yağışının etkisini gösterdiği Bolu Dağı Tüneli geçişinde sürücüler dikkatli ilerlerken ulaşım rahat sağlanıyor. Karayolları ekipleri bölgede sürekli ring halinde yolun kapanmaması için çalışmalarını sürdürüyor. Kış lastiği takmayan ve aracı arıza yapan sürücüler sebebiyle bölgede trafik zaman zaman aksıyor.
Bolu'da 2 gündür aralıksız etkili olan kar yağışı hayatı olumsuz etkiledi. Kar kalınlığının 1,5 metreyi bulduğu Mudurnu ilçesine bağlı Ortaköy mevkiinde Pürenli Yaylası'nda yollar kapandı. 5 aracın güzergah üzerinde hareket edememesi nedeniyle araçlar içerisinde bulunan 12 kişi mahsur kaldı. İhbar üzerine Mudurnu İlçe Özel İdare ekipleri bölgeye sevk edildi. Ekipler iş makinesiyle yolu açtı. Mahsur kalan kişiler yolun açılmasıyla kurtarıldı. Bolu'da 2 gündür kar yağışı etkili oluyor. Kar yağışının aralıksız devam ettiği Abant Gölü Milli Parkı'nda kar kalınlığı 60 santimetreye geçti. Hafta sonu tatilini Abant'ta geçirmek isteyen vatandaşların Abant'a ulaşmak için kullandığı yola ağaç devrildi. Ağaç sebebiyle bölgede trafik durdu. Yoldan geçen bir traktörün yardımıyla bir saatlik mücadele sonucunda yol tekrar trafiğe açıldı. Akşam saatlerinde uzun araç kuyrukları oluşurken ağacın devrilerek çarptığı elektrik tellerinin kopması nedeniyle bölgede kesinti yaşandı.
Geliyor. Aha geldi. Geldi. Aha. Aha bak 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 olaya bak. Oo! Şerefsiz yol komple kapandı. Kapandı lan. Elektrik çarpar bizi şerefsiz ha. Yol gitti. Lan harbiden yol gitti ya lan. Selamünaleyküm. Eyvah.
Demin gitti traktör bu tarafa. Şu araba çeken Ertan.
Çekti, çekti ne olacak? Ne yapacak?
Geçsin abi, açsın şuraya açsın ya. Burası geçilir, buradan geçiliyordu.
Orada bayağı kar var ya.
Açsın şey yandan geçilir ya.
Al şeyci mi?
Yol açılıyor ya. El motoru vardır illa ki. Ya, odun kesen bir şey biri vardır.
TEM Otoyolu'nun Bolu Dağı Tüneli geçişinde yoğun kar yağışı sebebiyle birçok araç maddi hasarlı kazaya karıştı. Kazaların meydana geldiği bölgede trafik dururken otobüsle seyahat eden bir grup vatandaş beklemekten sıkıldı. Tulumunu çıkaran bir vatandaş müzik çalmaya başladı. Müzik eşliğinde onlarca kişi horon tepip eğlenirken o anlar bir vatandaşın kamerasına yansıdı.
Geliyor, geliyor. Eller beraber. Kolları beraber. Sol bile beraber. Yaşlı ses ver. Bu biraz ses ver.
Bolu'nun Kıbrıscık ilçesine bağlı Alemdar Yaylası'nda devriye görevi yapan orman muhafaza memurları ormanlık alanda anne ayı ve yavrusuyla karşılaştı. Ayıların ormanda gezerken bir ağaca tırmandığı anlar cep telefonu kamerasıyla kaydedildi. Görüntülerde kış uykusuna yatmayan anne ayı ve yavrusunun ağaca tırmandıktan sonra inip ormanlık alana doğru kaçtığı görüldü.
Ben niye göremiyorum bunu ya?
Şurada işte.
Hı.
Kayanın üstünde atladığı bir taraf.
İniyor iniyor. Gidiyor gidiyor.
Bolu'nun sakin şehir unvanlı tarihi ilçesi Göynük, yağan karla birlikte beyaz örtüyle kaplandı. Kar yağışıyla tarihi ilçede kar kalınlığı 40 santimetreye yaklaştı. Akşemseddin Türbesi'nin bulunduğu, doğası ahşap mimarisiyle turistlerin yoğun ilgi gösterdiği ilçe, kış mevsiminde de ziyaretçilerine güzel manzaralar sunuyor. Zafer Kulesi'nin eşsiz manzarasıyla oluşan kartpostallık görüntüler havadan drone ile de görüntülendi. Olay D100 Karayolu'nun Kuruçay Mahallesi mevkinde meydana geldi. Görkem K yönetimindeki 14 AC'ye 719 plakalı motosiklette henüz bilinmeyen bir sebeple yangın çıktı. 112 acil çağrı merkezine yapılan ihbar üzerine olay yerine itfaiye ekipleri sevk edildi. Yangın kısa sürede tüm motosikleti sardı. Alev alev yanan motosiklet itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle söndürüldü. Yangın sebebiyle motosiklet hurdaya döndü.
Sakarya'da hafta sonu kar yağışı etkili oldu. Kar yağışı sonrasında Pamukova ilçesi Kemaliye Mahallesi'nde yaşayan Yılmaz Sarı isimli vatandaş yağan karın keyfini yarı çıplak halde çocuklar gibi eğlenerek çıkardı. Sarı'nın kendini karların üzerine atarak kar banyosu yaptığı anlar cep telefonu kamerasıyla kaydedildi.
Ah, boğuluyordum lan. Ağzıma kar kaçtı. Huh. Ah. İyi bak soğukmuş.
Yok canım.
Bir hareket yapıyorlar ya. Ah. İyi bak biraz soğukmuş. Çek garga şeyini. Ah. Oh.
Bölgesel Amatör Lig 9. grupta mücadele eden ve 20 puanla 3. sırada yer alan Karasuspor ile 16 puanla 5. sırada bulunan Hendekspor arasında oynanan maç golsüz beraberlikle bitti. Hakemin son düdüğünü çalmasıyla beraber yeşil saha ve tribünler karıştı. Yaşanan arbedeye yöneticiler de dahil olunca ortalık adeta savaş alanına döndü. Her iki takımın oyuncuları, taraftar ve yöneticilerin karıştığı kavgada tekme, yumruk ve küfürler havada uçuştu. Yaşanan olaylara polis ekipleri biber gazıyla müdahale etti. Güçlükle yatıştırılan olaylarda Karasuspor'un takım otobüsü taşlanırken araçta maddi hasar oluştu ve bir futbolcu başından hafif şekilde yaralandı.
Dedik nerede? Dedik nerede? Dedik. Dedik.
Şuraya bak ya.
Elden ele ver Bedo. Elden ele ver gelsin.
Türkiye Futbol Federasyonu 3. Lig 1. Grupta yoğun kar yağışı sebebiyle bugün ertelenen maçta Düzce Spor sahasında Anadolu Üniversitesi'ni 90+3. dakikada Eray Pazar'ın attığı golle 1-0 mağlup etti. Ligde son 4 maçta 3 galibiyet, 1 beraberlik elde eden Kırmızı Lacivertli ekip aldığı kritik 3 puanla 22 puana yükseldi ve 4. sıradaki yerini korudu. Düzce Spor Lig'in 13. haftasında 1 Aralık Pazar günü Kahramanmaraş Spor ile deplasmanda karşılaşacak.
Sizlere de iyi seyirler değerli izleyenlerimiz. Sol kanattan gelişen hücum, ceza sahası içine doğru gönderilmek istenen topta savunma araya girdi. Aykut'la taç atışı kullanacak ev sahibi Düzce Cam Düzce Spor. Berkay ara pası düşüncesi, doğrudan kaleci Cihan'da kaldı top. Uzun gönderilen top. Anadolu Üniversitesi hücumu. Sol kanatta Umut ceza sahası içine doğru göndermek istedi. Orada savunma araya girdi. Abdurrahman karşıladı. Şimdi uzun bir top. Santra çizgisi üzerinde kafa Rıdvan'dan. Şimdi offside itirazları var defanstan. Ceza sahası içinde tehlike. Fakat orada vuramadı Tayyip. Tehlikeli bir pozisyon ama boş döndüler bu hücumdan. Şimdi karşı hücuma çıkmaya çalışıyor. Mehmet Can'la Düzce Cam, Düzce Spor ama onlar da topu oyun alanında tutamadı. 90+3. Oldukça keyifli bir maç izledik. Dünden bugün ertelendi. Yoğun hava muhalefeti, kar yağışı sebebiyle bugünse oldukça keyifli bir şekilde 90+3'e kadar geldik. Yalnızca gol sesi çıkmadı maçtan. Emirhan geri döndü. Aykut. Emirhan bir kez daha. Emirhan yaptı ortasını. Güzel bir pas ceza sahası içinde yerden bir top. Bir şut ve gol! Eray attı. Düzce cephesi sahada. Düzce Spor golü buluyor. 90+3. dakikada geldi gol. Düzce Spor, işte görüntüdeki isim Eray'ın attığı golle maçta 1-0'lık üstünlüğü yakalıyor. Uzun süredir beklenen gol. Az önce dedim maçta her şey var bir tek gol yok dedim. Futbolun en güzel şeyidir gol. İşte bu anda geldi. 90+3'te geldi gol. Ve büyük bir sevinç Düzce cephesinde. İşte golü izliyoruz bir kez daha. Ceza sahası içine gönderilen top. Güzel bir pas Doğukan'dan içeri orta. Tek vuruş Eray'dan. Uzak noktada direkt dibini gördü. Ve golü kaydetti, takımını 1-0'lık üstünlüğe taşıdı. Andan attı, solundan geçmek istedi, başarılı oldu. Sürdü topu. Ceza sahasına baktı. Orada kimse yoktu. Şimdi vakit geçirmek için topu köşe gönderine götürdü ve maçta son düdük geliyor. Nesine 3. Lig 1. Grup 12. hafta karşılaşmasında Düzce Cam Düzce Spor evinde Anadolu Üniversitesi'ni 1-0 mağlup ediyor. Eray'ın 90+3'te attığı golle karşılaşma ev sahibi ekibin 1-0'lık üstünlüğüyle tamamlanıyor. İşte gol. Güzel paslaşmalarla ceza sahası içine yöneldi. Aykut'un ortası, yerden pası diyelim. Eray işte tek vuruşta uzak köşeye gönderdi ve takımına galibiyeti getiren golü kaydetti. Ve böylelikle maçın başında söylemiştim, teknik direktör Kadir Kar yönetiminde 4 maçta 3 galibiyet, 1 beraberlikle 10 puan almıştı.